1998 yılında Malazgirt'e tayin oldum. İzin bittikten sonra katıldığım 108. Topçu Alayı'nın konuşlandığı yerde o kadar çok kavak ağacı var ki yüzlerce. Bir de her birinde onlarca karga yuvası. Tabiri caizse yer gök karga. Sabah akşam öylece ötüp duruyorlar. Sesleri de rahatsız edecek kadar yüksek. Ama yapacak bir şey yok. Yaratılışları öyle. Bir süre sonra alayda görevli bazı subay ve astsubaylar yapmayın etmeyin desek de kargaları rahatsız etmeye başladı. Yuvalarını taşlıyor, ağaçları sallayarak yavruları yuvadan düşürüyorlar. Karga yuvası çerçöpten. Hafif bir sarsıntı yetiyor. Sonunda kargalar rahatsız oldu. Direnmeye başladılar. Kargalar sosyal hayvanlar. Birlikte yaşıyorlar. Haliyle birbirlerine de sahip çıkıyorlar. Kendilerini taşlayan, yuvalarını bozan kişileri bellemişler. Derken bir gün en iyi savunma taarruzdur diyerek hücuma geçtiler. Herkese değil, kendilerine zarar verenlere saldırıyorlardı. Belledikleri kişiyi gördüklerinde koloni halinde üzerine pike yapıyorlar, yakalasalar parça pinçik edecekler, o kadar öfkeliler. En çok da ordinat bölük komutanı bir yüzbaşı vardı. Onu takip ediyor, binadan çıkışını bekliyorlardı. Yüzbaşı sonunda rahat yürüyemez oldu, ta kapının dibine kadar gelen araca palas pandıras biniyor, yakayı öyle kurtarıyordu. Mücadele epey sürdü. Kargalar bayağı direndi ama insanoğlunun zulmüne dayanmak ne mümkün. Sabahın köründe pompalı tüfeklerle kargalara ateş etmeler, ağaçların arasında lastik yakıp dumanla zehirlemeler dahil bilinen ne kadar kalleşlik varsa yapıldı. Kargalar köklerinin kurutulacağını duyumsayarak belli ki göçmüşler. Bir sabah kalktığımızda tek bir karga bile kalmamıştı. Karga düşmanları büyük zaferi şenlikle kutladılar. Öyle ya, kargaları yenmek hakikaten büyük bir başarıydı. Ama sonra ne oldu? Ertesi yıl alayı boydan boya yılanlar, fareler bastı. İnsanlar evlerine gidemez, çocuklarını evde bırakamaz oldu. Çünkü eşik beşik nere varsa her yer yılanların istilasına uğramıştı. Yılanlar sütü çok seviyor diye sırf eve girmemesi için kapılarının önüne kap kap süt koyan mı ararsın? Zift kokusundan rahatsız oluyorlarmış diyerek evin dışını zifle boyayan mı ararsın? Yetmedi, millet evi ocağı kapattı, üçer beşer ordu evinde kalmaya başladı. Hatta baktılar olacak gibi değil, bazı arkadaşlar eşyasını yükleyip memlekete gönderdi. Üç evler dediğimiz lojmanların tamamı boşaltıldı. Kargaların gazabı bizimkilere azap oldu. Doğanın genleriyle oynayıp dengelerini bozmayın. Bedeli çok ağır.